Evet arkadaşlar, burası holümüz. Ee, burada bir gömme dolap var. Portmanto gibi. Şurada e, çamaşır makinemiz var. Burada ayakkabı dolabımız var. Hemen soldan mutfağa girişimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Işığımızı açalım. Şu boşluk mikrodalga fırın için. Altına fırınımız var. Bulaşık makinemiz. Buzdolabımız bu şekilde. Burada bir yemek masamız var. Şurada küçük bir saatimiz var. Burada balkonumuz var. Balkonu da göstereyim sizlere. Buradan oturma odasına geçişimiz var. Hem de mutfak kapısı balkona açılıyor. Hemen karşıda bir park var ama evin bahçesinde de bir parkımız mevcut. Manzaramız bu şekilde. Şurada Köksal Ersay'ın Anadolu Lisesi var. Evimiz hemen yanında. Burada da doğalgazın kombisi. Perdemizi de çekelim. Burası girişimizde. Hemen sol tarafa geçiyorum. Burada da oturma odamız var. Işıkları açalım. Şöyle Allah Muhammed yazılı tablolarımız var. T V ünitesi bu şekilde. Akşam olduğu için perdeleri çektik.
Salon kapımız. Ev tabi boş, daha henüz yerleşilmedi. Böyle bir aynamız var. Yemek bölümümüz burası. Ee, bu balkon az önce gösterdiğim mutfaktaki balkona açılan kapı. Bu şekilde. Hemen sağ tarafta bir tuvaletimiz var. Bu şekilde. Çok fazla bir şey yok burada. Kapımızı kapatalım. Işığımızı da kapatalım. Hemen solunda e, burada banyomuz var. Bu şekilde duşakabinimiz var. E, çamaşır sepeti. Burada az önce temizlik yapmıştık. Temizlik malzemeleri şu an burada. Böyle bir dolabımız var. Bu şekilde. Hemen kapının arkasında bir klozet var. Lavabomuz bu şekilde. Hemen düz gidiyorum. Soldaki odalara sonra bakarız. Burada yatak odamız var. Işığımızı açtık. Şöyle dolaplarımız var. Çamaşır askılığı burada. Gardırobumuz burada. Oldukça büyük bir gardırop. Bu şekilde. Bunlar da burada dediğim gibi henüz yerleşilmedi ev. O yüzden böylece bıraktık. Temizliğimizi yaptık. Şimdi çıkacağız evden. Çıkmadan kısaca bir çekmek istedim. Burada yine getirdiğimiz eşyalarımız var. Burada şöyle çekmeceli bir dolabımız var. Elektrik süpürgesi burada. Ütümüz burada. Şöyle bir tablomuz var. Buradan da ebeveyn banyosuna açılıyor bu kapı. Onu da göstereyim. Bu şekilde klozetimiz, lavabomuz, küçük bir ebeveyn banyosu. Işığımızı kapatalım. Yatak odasının manzarasını da göstereyim size. Gün batmak üzere, burada gün batımını görebilirsiniz.
İki odamız kaldı. Burada bir kilerimiz var. Burayı göstermeyeceğim size. Burası kiler. Hemen yanında e, banyonun hemen karşısında küçük bir odamız var. Işığımızı açalım. Burada tek kişilik bir yatağımız var. Gördüğünüz gibi iki sandalye, bir sehpa, koltuklar bu şekilde. Buradan da bir e, balkona açılıyor. Orayı da göstereyim. Gün batımı gerçekten çok hoş gözüküyor. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. iki artı bir. Holümüzde böyle çok bir şey yok. Evin bazı ışıkları yanmadığı için biraz karanlık bir çekim oldu. Kusura bakmayın o yüzden. Buradaki ışığımızı da kapatalım. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada sığınma odası diyeyim, sığınma yeri böyle.
Expect inside a new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, tiny liquor bottles, just what you expect inside a new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside a new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside a new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside a new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside a new.